Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Husqvarna yüz otuz motorlu testere tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Ee, istek üzerine olan bir video. Enes Altınkaya kardeşimiz rica etti. Biz de tabii ki onu kırmıyoruz. Ee, elimizde olan bir modeldi zaten. Rafımızdaydı. Ee, kutu açılımı o yüzden yapamıyoruz. Sadece kutu içerisinde neler var onları göstermek istiyorum. Pala ve zinciri kutunun içerisinden çıkıyor. Motorun üzerine montajlı. Ee, pala kılıfı çıkıyor. Buji anahtarı çıkıyor. Bunda bir ekstra bir özellik var. Onu da göstereceğim birazdan. Bilmeyenler için fayda sağlar. Kalın bir kullanım kitapçığı var. Oku oku bitmez tarzdan ama şöyle göz gezdirmenize, okumanıza fayda var. Zaten bunun bir kısmı Türkçe, gerisi yabancı dil arkadaşlar. Kutunun içerisinde başka bir şey çıkmıyor. Buji anahtarını kenara koydum. Kutuyu da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar e, motor gücünden bahsedelim. Motor gücü iki beygir otuz sekiz nokta iki santimetre küp silindir hacmi var. Ağırlığı ise dört nokta yedi kilogram ağırlık var. Üst kapağını açacağım şimdi. E, tork anahtarla da açabiliyorsunuz. Buji anahtarının ucundaki düz tornavida vidayla da açabiliyorsunuz. Ben tork anahtarı kullanacağım. İşim daha kolay olsun diye. Üst kapaktan başlayalım. Karbüratörün o kısımlarını görelim. Şurada bir çene var. Buraya takılıyor ve bir tane vidadan sizi söküp takmaktan kurtarıyor açıkçası. Şu şekilde söküyorsunuz, takıyorsunuz. Bunu çıkardık. Hava filtresine gelelim. İki tane mandal vasıtasıyla sökebiliyorsunuz. Şurada bir ekstradan tırnağı var. Gösterelim. Çok basit sökülüp takılabiliyor. Temizlenebilir bir hava filtresi. Laylon tip. Gayet de güzel, başarılı bir hava filtresi yapmış arkadaşlar. Ee, karbüratörümüz çift boğazlı dediğimiz karbüratörlerden. Bu X-Torq model olduğu için böyle arkadaşlar. Buradan e, hava emişi yapıyor. Diğer kar, girişten de, karbüratör girişinden de hava giriş, e, emişi yapıyor ama bu ekstradan motora güç sağlatıyor arkadaşlar. Yakıtta e, tasarruf yüzde yirmi oranında düşüyor, tasarruf sağlıyor. E, güçte de yüzde yirmi oranında artıyor X-Torq model. Daha sonra benzin pompası var. Benzin pompasını benzin bittiği zaman falan çok rahat çektirebiliyorsunuz. Fazla e, ipi çekmenizi engelliyor. Jikle kolu, bas, şey, stop kolu, bas çek buton, jikleyi de şu şekilde çekiyorsunuz. Zaten ok işareti var ve burada da gösteriyor. Yukarıya kaldırıyorsunuz. Jiklede kalıyor makine. Daha sonra aşağı iniyor. Zaten gazı kuruyor. Şu tık sesi duydunuz. Gaz kuruma. O da soğuk havalarda makineyi hani sık sık istop etmesin. İlk çalıştırdığın zaman bir dengede çalışsın gibisinden.
Buji kepini şöyle alıyorum. on dokuz anahtarlık standart bir motor testere bujisi var arkadaşlar. Piyasada bulabileceğiniz. Ee, görüldüğü üzere titreşim elemanı, yani amortisör çelik yaydan yapılma ama diğer büyük modellere göre biraz daha hafif ve esnek. Hani biraz daha küçük makine olduğu için büyük ağaçlara girmeyeceğinden dolayı. Şu üst konumdan baktığımızda e, egzoz filtresi var. Görüyorsunuz, kıvılcım önleyici. Onu da göstereyim. Egzoz da gayet güzel. Şöyle gösterelim. Daha sonra yan kapağı açacağım. Vidalar komple çıkıyor. Diğer e, üst modellerdeki gibi düşmesini engelleyici bir boşluk yok. Burada vidaları kaybetmemeye gayret gösterirsiniz. Starter kapağı ve makarası arkadaşlar. Starter çemberi şöyle koyalım. Bobin, volant tırnakları ve volant. Gelelim. Şurada da amortisörümüz var bir tane daha. Görüyorsunuz. Şöyle çeviriyorum. Şimdi kılavuz kısmını sökeceğim arkadaşlar. Bu arada gövde plastik. Şu kısım metal. Şurada ufak bir detayı da göstermek istiyorum. Bakın, freni kilitlediğiniz zaman şu şurada bir tırnak var. Fren kolunda da. Biraz daha uzak tutarsan heh, bulanık görmesin. Şu kısım normalde frendeyken kapağı çekmenizi engelliyor. Güzel artı bir özellik yapmışlar. Hani bazı e, kullanıcılar frendeyken zarla zorla çekiyorlar bu kapağı ama takarken takamıyorlar. Buradaki buji anahtarındaki özellik de onu açmanız için şimdi birazdan göstereceğim. Ve bu şekilde de şu kalıpta bir değişiklik yaparak bunu engellemeye çalışmışlar arkadaşlar. Diğer modellerde dikkatimi çekmedi bu. Yani şu kısmı beğendim açıkçası. Yani bunu çektiğin zaman zaten gelmeyecek ama buradan tornavida takarsan bu açılacak. Ama geriye çektiğin zaman gayet güzel bir şekilde geliyor. Makine yeni olduğu için tabii. Zincir germesi bu şekilde düz. Balatası daha önceki modellerdeki gibi, yani yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz kırk iki modelindeki balatalardan gayet güzel.
Kılavuzu <clears throat> şöyle sökeceğim. Ha, buraya girmiş. yirmi sekiz diş olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ee, buradan yağ kanalı var. Yağ geliyor buradan, yağ beslemesi. Seri numarası, plakası görüyorsunuz. Üretim yeri burada, üretim yeri olarak değil de Husqvarna'nın olduğunu vurguluyor. Şurada Çin üretimi olduğu yazıyor arkadaşlar. Şöyle bulanık görünüyor ama çok küçük bir yazıyla yazmışlar Made in Çin diye. Bu kutusunun üzerinde de yazıyor. Onu da göstereyim. Ee, nerede de Made in Çin. Burada görüyorsunuz. Çin üretimine olmasına rağmen yani makinede kaliteden ödün vermemişler. Zaten Husqvarna kendi markasını kötüleyecek bir durum e, içerisine girmez. Gayet kaliteli ürünler üretimi yapıyor. Karbüratör ayarları kurcalamayın diye düz tornavida değil. Özel tornavidasını almanız gerekiyor. Ya da serviste ayarlatıyorsunuz. Şimdi balatayı gösterdik. Sabit bir dişliğe sahip. Ee, mahmuzu var cihazın. Daha sonra amasör, alttaki amasörünü görüyorsunuz. Plastik ön kola sahip. Daha hafif kalmasını sağlamak için üst kapağını montajlıyorum arkadaşlar. Diğer detaylardan bahsettik. Sadece depo kapakları kaldı. Şimdi starter kapağını kapattık. Depo kapaklarını ve depo kısmını göstereyim. Şimdi bundaki farklılığı niye hani dikkat çekmek istedim? Hemen buradan gene beş yüz yetmiş ikiden söküyoruz. Şöyle mandallı kapak yüzde seksen gene buna da olacak. Görüyorsunuz. Hoş bir görüntü. Daha güzel. Kolaylık sağlıyor. Şahsen ben bu modeli almış olsam gider servisten böyle bir kapak da isterim açıkçası. Ha, bu satmak için de sadece görsele düşkün olduğum için Bu yağ kapağı için de geçerli. Artık e, ebatlar aşağı yukarı standart hale getirdi. Daha önceden bir modelinki diğer modele uymuyordu kapaklar. Ama son zamanlarda dikkatimi çekiyor. Hepsi birbirine uyum sağlayabiliyor. E, bu kısmı gösterdik. Sadece fren olayını anlatacağım birazdan. E, zaten burada karbüratör gaz telli. Ekstra bir şey yok. Merak edilen bir husus varsa sorabilirsiniz. Çekerim. Yeter ki müsait olalım. Şuradaki X-Org silindir kenarını gösterebilirsin. Yani malzeme kalitesi falan dışarıdan çok güzel duruyor. Plastik kalitesi falan zaten A B S plastik kullanıyor. Gayet güzel. Ee, ha şu anahtarda görüyorsunuz. Bazı ana, buji anahtarlarında şöyle yarıklar var. Kenardan da görebilirsiniz. Bu fren kısmını hani buraya taktığınız zaman, gerçi burası değil asıl olay, öbür tarafta. Buraya da oluyor mu diye bakıyorum. Bak şu fren kolunun görevini yapıyor. Bak şimdi bunu attırdınız mesela. Fren boşta. Biraz zorluyor ama bu şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi buradaki espri olayı şu. Hani bunu rahat açın diye bazı kullanıcılar mesela e, bazı modellerinde Husqvarna'nın şuradaki plastikleri daha bunu tam bastırmadan, bunu ben mesela buradan da açıp kapatabilirim ama e, bastırmanız gerekiyor bu kısmını. Bastırmadan açmaya çalışıyorlar. Freni haliyle şuradaki plastiği tıraşlıyor buradaki metal ve fren kolunu değiştirmek zorunda kalıyorlar boşu boşuna. Bu anahtarın üzerinde mevcut. Bunu satan arkadaşlar size söylüyorlar mı bilmiyorum ama bu tarz anahtarları hani her modelden de çıkmıyor bu anahtar, buji anahtarı. Bizde e, var. Özellikle getirttirdik bunları. E, elimdeki stok olduğu kadar satabiliyor, satabiliriz. Müşterilere veriyoruz. İstek üzerine değişiklik yapabiliyoruz. Eğer biterse tekrar yurt dışından isteriz. Kılavuzunu takalım. Boşu boşuna yani fren kolunu heba etmeyin arkadaşlar. O kısmı açacak anahtarlar var. Sağlam bir penseyle de çevirebilirsiniz. Ama bu sizin el gücünüze bağlı. Bu işinizi çok kolaylaştırıyor. Şuradaki zincir germe pimini buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bir de şurada bir pim var. Buraya geçecek. Getirdik. Şu freni ileri geri yaptığınız zaman kolu yuvalar birbirine geçiyor. Şimdi bakalım zincir gerginliği. Hafif bir gireceğim.
Böylece bu motoru tanıtmış olduk. Ön kısmından gösterelim şöylece. Daha sonra yan kısmı, kabza kısmı. Şöyle yandan gösterelim. Bir de alt kısmı. Bir de metre ile faydalı kesim alanını görelim. Bakın mahmuzun en ucundan buradan bakıyorum. Kesebileceğiniz e, santim otuz altı santim. Ama a, mahmuzun ağacı daldığını da düşünürsek aşağı yukarı otuz yedi santimlik bir kesim alanınız var tek seferde. Ama bunu ikiye katlayabilirsiniz. Dö-, ağacın etrafında dönerekten. Ee, şu buji anahtarı da hani üst modellerde neden çıkmıyor? O ürünler profil, yani mesela üç yüz elli üçte şu motorlu testerede bu buji anahtarı çıkmıyor ama bu tarz bir fren kolu var. Onunla çıkmamasının sebebi de profesyonel ürün, kullanıcılar profesyonel olduğundan dolayı hani bu hataya kapılmıyorlar diye şu anahtarı, e, buji anahtarını yani vermiyorlar. Bu da şimdi zayıf kalmasın gibisinden, kenarları yarık olduğundan dolayı bujiyi söküp takarken daha uzun süre kullansın gibisinden. Bunu da bilin. Hani amatörler biraz daha, daha sık yapıyor bu hataya gibisinden. Oluyor bu iş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kafanıza takılan bir şey varsa sorun, yazın. Ya da video çekmemi istediğiniz bir model varsa, imkanım varsa hemen çekerim. Ya da birkaç gün içerisinde çekiyorum elimdeyse o ürün. Bu şekilde videomuzu sonlandıralım. Hayırlı günler diliyorum. Diliyorum. Kendinize iyi bakın.